TASC T V'ye Dünyanın Spor'una hoş geldiniz sayın seyirciler. Tabii bugün özel bir gün biraz da. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Tabii bugüne özel olarak da bazı haber, haberlerimiz var sizlere. Engelliler Günü'yle alakalı olarak sporda tabii ki de. Ama biraz da e, Şampiyonlar Ligi'ne e, haberleri ayırdık. İsterseniz hızlı bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nin genel olarak sonuçlarına bakalım isterseniz. Hemen V T R'mizi izleyelim.
Şampiyonlar Ligi'nde beşinci haftanın kalan maçları oynandı. Çekişmeli maçların yanı sıra kalan dört grupta sıralamalar yavaş yavaş belli olmaya başladı. E grubunun en önemli maçında Sevilla evinde Chelsea'yi konuk etti. Sahadan dört sıfırlık galibiyetle ayrılan İngiliz ekibinin tüm gollerini Olivier Giroud kaydetti. F grubunda ise gözler Borussia Dortmund Lazio maçındaydı. Signal Iduna Park'ta oynanan maçta pandemiden ötürü sarı duvarın desteğini alamayan Alman ekibi sahadan bir birlik skorla ayrılmasına karşın gruptan çıkmayı garantiledi. G grubunda ise iki dominant takımda kazanmasını bildi. Barcelona ve Juventus galibiyetlerini üçer golle aldılar. Temsilcimizin olduğu H, yani bu sezonun ölüm grubunda Paris Saint-Germain ilk hafta kendi evinde iki bir kaybettiği Manchester United'a karşı rövanşını üç bir ile aldı. Temsilcimiz Medipol Başakşehir ise evinde Red Bull Leipzig'i konuk etti. İrfan Can Kahveci'nin ceza sahası dışından hat-trick yaptığı maçta Başakşehir Leipzig'e dört üç kaybetti. Kahveci yaptığı hat-trick ile Şampiyonlar Ligi tarihinde ceza sahası dışından bir maçta üç gol atan ikinci futbolcu oldu. Gruplarda alınan sonuçlar şöyle. E grubu Sevilla sıfır, Chelsea dört, Krasnodar bir, Rennes sıfır. F grubu Borussia Dortmund bir, Lazio bir, Kulüp Brugge üç, Zenit sıfır. G grubu Juventus üç, Dinamo Kiev sıfır, Ferencvaros sıfır, Barcelona üç. F grubu Manchester United bir, Paris Saint-Germain üç, Medipol Başakşehir üç, Leipzig dört.
Evet, V T R'mizi izledik. Hızlı bir şekilde hemen ma- maç sonuçlarına bir kez daha göz atalım isterseniz. Ee, önce Krasnodar Rennes maçından başlamak istiyorum. Bu iki takım da grubunda birer puanla bulunuyordu. Krasnodar golü buldu. yetmiş birinci dakikada Marcus Berg, Berg de golü buldu ve üç puanı bir golle almasını bildi. Grupta dört puana çıktı Krasnodar ve UEFA Avrupa Ligi için önemli bir adım attı bu şekilde. Bu maç, bu maçın sonucuyla beraber. Ee, Borussia Dortmund Lazio maçına bakmak istiyorum. Borussia Alman ekibi Borussia Dortmund kendi evinde Signal Iduna Park'ta bir sıfır öndeyken e, Ciro Immobile durumu değiştirdi. Maçın sonucunu bir bire getirdi ve Lazio için Şampiyonlar Ligi'ne adım atma konusunda önemli bir e, skor da elde etmiş oldu. Önemli bir puan almış oldu ve bakalım Şampiyonlar Ligi'ne hangi takım gidecek? Lazio mu yoksa Kulüp Brugge mi derken biraz da hemen de Kulüp Brugge Zenit maçına dönmek istiyorum buradan da. Kulüp Brugge üç puanı üç golle aldı Zenit'e, Zenit'e karşı, Rus ekibine karşı. Ee, otuz üç, elli sekiz ve yetmiş üçüncü dakikalarda bulduğu gollerle üç sıfır yendi Zenit'i. Tabi Kulüp Brugge'nin ma- maçın başından sonuna kadar baskın olduğunu görüyoruz burada. on beş şut çekip beşini isabet beşinde isabet buldular ve rahat bir futbol sergilediler aslında kendi sahalarında Belçika'da ve Kulüp Brugge ile Lazio, bakalım hangisi bu gruptan Şampiyonlar Ligi'ne ikinci sırada gidecek göreceğiz. E, çünkü Dortmund Şampiyonlar Ligi'ne yoluna devam etmeyi garantiledi. Şampiyonlar Ligi biletini almış oldu diyelim ve başka bir gruba geçiyoruz. Ferencvaros deplasmanında Barcelona üç sıfırlık rahat bir skorla galip ayrıldı ve gruptaki liderliği sürdürdü. Son hafta ise Juventus'a karşı oynayacak ve son haftaki rakibi Juventus ise Dinamo Kiev'e karşı kendisi aslında İtalya'da üç sıfırlık rahat bir skor elde etti. Bakalım onlar da zorlu bir maça çıkacak Barcelona'yla beraber e, iki devin karşılaşması, karşılaşmasında gülen tarafın kim olduğunu çok merak ediyoruz açıkçası. Gelecek hafta bunu göreceğiz. Gelecek Şampiyonlar Ligi haftasında bunu göreceğiz bakalım. Şampiyonlar Ligi'nin en zor maçlarından birisi olacak gelecek hafta. Barcelona Juventus maçı. Diğer gruba geçiyorum. Krasnodar Rennes maçından devam etmek istiyorum aslında. Sevilla Chelsea maçı. O grubun diğer maçıydı bu maç. E, haftanın zorlu maçlarından bir tanesi olarak gözüküyordu. Ancak İspanya'da çok e, ilginç bir skor çıktı. Daha doğrusu bir kişi üzerinden çıktı bu skor. Çünkü Olivier Giroud bu maçta çok fena patladı ve Chelsea'de dört, Chelsea'nin santraforu bu maçta dört gol buldu. sekiz, elli dört, yetmiş dört ve seksen üçüncü dakikalarda ki seksen üç, seksen üçüncü dakikadaki attığı gol penaltı olsa da bu maçtan dört gol atmasını bildi Olivier Giroud. Fransız santrafor bu maçta yıldızlaştı. E, Sevilla aslında hücum yapmaya çalıştı ama o beklenen net pozisyonları çok da vermedi açıkçası Chelsea. E, kendi de bulduğunu çok iyi yaptı. Olivier Giroud bulduğu pozisyonları çok iyi bir şekilde değerlendirdi ve Chelsea deplasmanda çok rahat bir şekilde, beklenmedikleri rahat bir şekilde kazanmış oldu. Temsilcimizin grubuna dönecek olursak eğer Manchester United Paris Saint-Germain maçı vardı. Tabii bu maçta e, beklenmedik bir skor çıktı aynı zamanda. İlk haftada Paris Saint-Germain kendisi aslında iki bir kay- kaybetti Manchester United'e karşı ki o da çok beklenmiyordu aslında. Paris Saint-Germain'in galibiyeti bekleniyordu. Burada tam tersi oldu. iki bir Paris Saint-Germain kendisi aslında kaybetmişti ilk hafta ama bu sefer deplasmanda Kırmızı Şeytanları üç bir yenmesini bildi ve üç puanı cebine al, e, koymuş oldu bu maçta. Diğer maçta ise tabii temsilcimizin olduğu maç Başakşehir kendisi aslında Red Bull Leipzig'i konuk etti ve ne yazık ki maçtan dört üç bir yenilgiyle ayrıldı. Maçta iki önemli olay oldu tabii ki. Birisi Alexander Sörloth'un bu sezonki ilk golü oldu. Leipzig formasıyla ilk golü Başakşehir oldu. Ne yazık ki. Ee, Ve doksan artı ikide gel-, gelen golle beraber Başakşehir bu maçı kaybetti. Ancak Başakşehir'de bir isim çok ön plana çıktı. Çok özel bir hat-trick'le ön plana çıktı hatta. İrfan Can Kahveci oldu o da. İrfan Can Kahveci yaptığı hat-trick'le attığı üç golde ceza sahası dışından. Bunu da belirtmek istiyorum çünkü. E, ceza sahası dışından yapılan hat-trick'le Şampiyonlar Ligi tarihinde ikinci oyuncu oldu bu alanda. Çok önemli bir istatistik tabii ki de. Çünkü yaz transfer sezonunda bütün Avrupa Li-, e, kulüpleri muhtemelen İrfan Can Kahveci'yi gözünü dikecektir. Özellikle bu yaptığı istatistik sayesinde diyelim ve hızlı bir şekilde, e, Okan Buruk'un açıklamalarına geçelim isterseniz. Hemen izliyoruz onları.
Şimdi maça e, başlangıcımız iyi değildi. Rakibimiz daha iyi başladı. Aslında e, çıkardığım kadroyla e, daha önde rakibe e, baskı yapıp yine hücumda e, daha üretken bir e, takım olmayı düşünüyorduk ama e, özellikle birkaç oyuncunun e, kötü oyunu e, takımı etkiledi. E, rakibimize net pozisyonlar verdik. Aslında gol olacak e, pozisyonlar gol olmadı. E, gol olmayacak pozisyon ilk golde e, rakibe çarpıp gol oldu. İlk yarının sonunda attığımız golde bizi ikinci yarı maçta tuttu. İkinci yarıdaki performansımızın e, en büyük nedenleri hem oyuncu değişiklikleri hem daha çok risk almamız hem de ilk yarının sonunda e, attığımız golle farkı bire indirmemiz. Maçın sonuna kadar da e, bunu taşıdık. E, çok da iyi bir e, ikinci yarı e, oyun oynadığımızı düşünüyorum. Tabii ki rakibimiz çok kaliteli. E, bizden daha çok pozisyona girdiler. E, ama e, maçın sonunda yediğimiz golle maçı kaybettik. Güzel bir karşılaşma oldu bir kere. Yani bunu e, izleyenlere izleten iki takıma da burada tebrik etmek gerekiyor. Evet, e, tabii ki çok da gol attık bu maçlarda. E, çok da gol yedik. E, yediğimiz goller e, takım savunması e, tabii ki burada önemli ama onun yanında bireysel hata veya e, son maçlarda karşılaştığımız yani penaltı oldu, e, V A R kararları oldu. E, Türkiye Ligi'nde özellikle e, bu anlamda e, kötü yediğimiz goller de oldu. Ama e, doğru, e, buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. E, çok fazla da antrenman yapacak vaktimiz de yok. Üç günde bir maç oynuyoruz. E, biraz daha bunu e, çözmek için gayret edeceğiz ama e, ofansif oynayan, ofansif oyunu düşünen bir takımız. Bugün de baktığımızda dört gol yedik ama e, belki Almanya Ligi'nin en az gol yiyen, Avrupa'nın en az gol yiyen takımlardan birine de e, üç gol attık. E, ofansif oyunu devam ettiririz ama savunmamızı da biraz daha düzelteceğiz. E, şöyle değerlendireyim. Tabii ki üç gün önce Mahmut oynadı. E, bugün de Berkay'la başladık. Bu şeyleri hep söylüyorum zaten. E, maç maç e, oyuncularımızı değiştireceğiz. E, kazandığımız Manchester United maçında da Berkay'la kazanmıştık. O zaman e, herkesin e, övgüsünü alırken e, bugün E, farklı bir şekilde yaklaşılabiliyor. Tabii ki futbol sonuç oyunu. E, Türkiye'de özellikle her şey sonuca göre e, değerlendiriliyor. Yani herkesin e, futbol bilgisine saygı duyuyorum ama e, tabii ki burada özellikle sonuç e, ön planda, sonucu alan takımlar başarılı oluyor. İşte sonucu alan e, hoca e, doğru on birler çıkartmış oluyor ama tabii ki e, birçok değişkenlikler var. Dediğim gibi hangi sistemde oynuyorsunuz, hangi oyuncularla başlayacaksınız, hangi oyuncuların e, mental olarak ve fiziksel olarak bu maçlara hazır. E, bunları da e, doğru bir şekilde bilmek lazım. Dediğim gibi e, Berkay'la oynadık bir maç, Mahmut'la oynadık, bugün Berkay'la oynadık. Yine e, bu e, maç paylaşımını e, devam ettirmek istiyoruz. Çünkü çok fazla maç var bu sene. Ee, özellikle oyuncularımızı bu anlamda e, maç maç değerlendireceğiz. Yani bugün Epureanu ile başlamadık. E, bir sonraki maç e, Epureanu ile e, başlayabiliriz diye düşündük. Dediğim gibi e, birçok oyuncu üzerinden bunu değerlendireceğiz. E, çok geniş bir kadromuz var. Bütün oyuncularımız e, iyi oyuncular. E, hepsinin de e, gerçekten kadromuz içerisinde maç maç değerlendireceğiz. Yani İrfan özellikle ikinci yarıda e, çok daha iyi oynadığını düşünüyorum. İlk yarıda e, tabii ki kötü oyun içerisinde e, o da kayboldu. İkinci yarıda e, çok daha iyi oynadı. Sadece attığı gollerle değil, e, benim gözümde daha değerli olan e, takım savunmasına da katkı yaptı. Top kazandı, ikili mücadeleye girdi. E, bu oyunu devam ettirmesi lazım. Çünkü e, gösteriyor İrfan e, hem toplu hem topsuz oyunu. İkisini de oynayabilecek bir oyuncu. Eğer bu şekilde e, ikisini de doğru bir şekilde oynarsa e, Avrupa çapında önemli bir e, takıma gider. Önemli bir oyunculardan biri olabilir. Diğer e, Türk oyuncular gibi. E, İnşallah İrfan'ın e, gelişimini e, ve e, bu günkü gollerini bundan sonra da e, devam ettiririz ve onu dediğim gibi e, iyi bir e, Türk oyuncu, iyi bir Avrupa'da e, sahne alan iyi bir Türk oyuncusu e, durumuna getiririz.
Okan Buruk'un açıklamalarını dinlemiş olduk. Tabii bazı konularda haklı gerçekten özellikle. Ee, ancak ben biraz istatistiklere bakmak istiyorum tekrar dediğim gibi. Şutlarda aslında yarı yarıya, yarı yarıya bir durum var. E, dokuz şut bulduk kaleye. Leipzig ise yirmi şut buldu kaleye. Leipzig gerçekten hücum anlamında bizden daha iyiydi. Bu, bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ancak ona rağmen üç gol bulmasını bildik. üç güzel gol bulmasını bildik İrfan Can Kahveci sayesinde. Tabii biraz da şeye dönmek istiyorum ben. Ee, Başakşehir'e Şampiyonlar Ligi'nde bu grup çıktıktan sonra e, oluşan havaya bakmak istiyorum biraz. Çünkü genel olarak hava şuydu. E, averaj takımı olur. Ya da ne bileyim işte puan çıkaramaz, puan alamaz. E, Ölüm grubuna düştü, tarihin en zorlu gruplarından birisine düştü şeklinde bazı açıklamalar vardı. Çünkü genel olarak özellikle sosyal medyada çok fazla dönüyordu. Ancak bana göre Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten bu grupta e, şu an günümüzdeki e, takımlarımıza baktığımız zaman, kadro takımlarımızın kadrolarına baktığımız zaman bana göre e, en iyi işi yapan Başakşehir olurdu ki bence de öyle oldu. Gerçekten hiçbir maçta pes etmediler ve her maçta olabildiğince kazanmaya çalıştılar ve en azından e, Manchester United maçında gerçekten çok iyi bir galibiyet aldılar ve kaybettiklerinde de en azından e, pes etmediler. Oynamaya devam ettiler. Keza Leipzig maçı da öyle oldu. E, skora bakmadan oynamaya devam ettiler. Acaba bir geri dönüş mü oluyor diyorduk ve ne yazık ki doksan artı ikide gelen bir gol oldu. Sørloth'un attığı gol oldu. Ancak bu bize kesinlikle Başakşehir'in pes etmediğini gösterdi. Genel olarak zaten Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon da böyle Başakşehir. Kaybetse bile pes etmedi. Ve oynamaya da devam etti. Aç bir şekilde, gole aç bir şekilde. Goller de buldular, goller de yediler. O avaraj takımı denecek Başakşehir'i ben açıkçası düşünmüyorum şu an. Öyle bir takım olduğunu görmüyorum. Ee, kesinlikle iyi oynadılar. Ve en azından bu grupta e, maç maç baktığımız zaman gerçekten dişli bir rakip olduğunu gösterdi Başakşehir diğer takımlara karşı. Ve bakalım son hafta Paris Saint-Germain'e karşı nasıl bir performans sergileyecek? Ben açıkçası çok merak ediyorum Okan Buruk ve öğrencilerini. Ama buradan kesinlikle ben tebrik ediyorum. İyi bir e, galibiyet alamadılar belki çok fazla. Sadece bir galibiyet aldılar. Sadece üç puan aldılar ama iyi bir performans sergilediler bence. Açıkçası Başakşehir'in ilk ciddi sınavında, ilk Avrupa'daki ciddi sınavında bence güzel geçirdiler. En azından e, oyun anlamında e, gol bulma yolları konusunda diyelim ve diğer haberimize geçelim.
İsmim Serkan Dereli. yirmi dört yaşındayım. Ampute futbola on bir yaşında başladım. on bir on iki yıldan beri oynuyorum. Yetiştirme yurdunda büyüdüm. Ee, aynen vefat ettiler.
An, annen baban
Yetiştirme yurdunda büyüdüm. Öyle yetiştirme yurdundan beden eğitimi hocamız var. Buraya şey yaptı bizi. Ee, kendi bir tane spor kulübümüzü amputenin bizi verdi. Biz de küçüklüğümüzden beri futbol oynuyoruz zaten. Sonra milli takıma yükseldik. Öyle geldik buraya. Evet, küçüklüğümden beri ilgim vardır futbola. Küçüklüğümden beri oynuyorum. Beşiktaş'ta oynayan var, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de yurttan çıkıp da gerçekten altyapılarda oynayan, U on dokuzda, ondan sonra P A F takımlarında oynayan arkadaşlarım var benim. Onların da inşallah temennim A takıma çıkması, Süper Lig'de oynaması. Onlar da inşallah sonrasında milli takıma yükselirler. Zaten hepsiyle de konuşuyoruz, haberleşiyoruz. Beni takip ediyorlar, ben de ediyorum. İnşallah onlar da bir gün milli takıma Türk bayrağını göğsünde taşıyıp hizmet ederler.
ör- örnek mi oldu ya sen onlara? Sen örnek alıyorlar mı?
Tabii, tabii canım, örnek alırlar, alırlar beni. Konuşuruz hep.
Serkan Dereli'nin röportajını dinledik. Tabii gerçekten çok önemli bir e, röportaj açıkçası. E, aslında örnek olabilirim, arkamdakilere örnek olabilirim derken bile o gülmesi, o suratındaki gülüş ifadesi bile gerçekten çok değerli. Kendisiyle ne kadar gurur duyduğunu da düşün, gö- gösteriyor bize açıkçası. Bu çok önemli bir şey aslında. Daha bu yaşta, yirmi dört yaşında e, buralara kadar gelmek, hani üç yaşından beri yetimhane, on bir yaşında futbola başlayıp e, yirmi dört yaşında milli takımda olmak gerçekten çok gurur verici bir, bir e, şey aslında. Kesinlikle e, sadece ampute milli takımımızda değil, diğer e, diğer spor dallarında da, hatta futbol, futbol diyecektim ama futbolla geçiyorum. Diğer spor dallarında da basketbol olsun, işte voleybol olsun, yüzme olsun, hepsinin örnek olunması gereken bir olay kesinlikle bu gerçekten. Çünkü çok az desteği var gerçekten bakıldığında. Yani beden eğitimi hocası olmasa belki de orada futbol hayatı başlamayacaktı diyebiliriz. Neden olmasın hani e, öyle bir destek oluyor ki gerçekten oradan demek ki. Öyle bir destek almış ki gerçekten ma- manevi anlamda özellikle. E, tabii ki de kulübe yazdırması falan filan orasını tabii ki de bilemem ama gerçekten çok önemli olmuş ve iyi ki de olmuş diyoruz açıkçası. Serkan Dereli'ye de e, kes, e, artık bundan sonra başarılar dileri, dileriz, umuyoruz. E, ampute milli takımımızın yükselişini zaten gör, görüyoruz. Yükselişi zaten ortada ve daha da yükselmesini temenni ediyoruz. Ve Serkan da kesinlikle bu, bu yükselişin içindeki oyunculardan birisi olacaktır kesinlikle kendisi diyelim ve sıradaki haberimize geçelim.
Herkese merhabalar. Ben Barış Telli. Ampute Futbol Milli Takım oyuncusuyum. Aynı zamanda e, atletizm milli takımda da yer alarak Avrupa ikinciliğine kadar yükseldim yüksek atlama branşında. E, futbolda bildiğimiz gibi zaten e, birçok başarımıza sizlerle birlikte imza attık ülke olarak. E, tabii bu süreç e, benim için zor olsa da hiçbir zaman hayallerimden, hedeflerimden vazgeçmedim. E, bugün biliyorsunuz üç Aralık Dünya Engelliler Günü. O yüzden sizler de hiçbir zaman hayalinizden vazgeçmeyin. Ben hayatımı spor olarak kazandım. Ee, ve birçok gencimiz engelli olup e, hayata küsüp evde kapanmak yerine siz de bu şekilde spor branşında e, birçok spor dalında profesyonel şekilde devam edebilirsiniz hayatınıza. E, umarım her şey e, gönlünüzce olsun. E, mutlaka siz de e, başarmak için çok çok çalışın. Aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim. E, bu dünyada hayal kurduğum her şeyi yaşadım. Bir son olarak Dünya Kupası kaldı. Dünya Kupası'nı da kazanacağımıza eminim. İnşallah onu da iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı hep birlikte yaşarız. Herkese iyi günler.
Barış Telli'nin mesajını gördük. Hayallerinizin peşinden koşmaktan sakın, e, sakın vazgeçmeyin. E, kendisi tabii çok önemli bir oyuncumuz. E, milli takımımızın önemli oyuncularından birisi. Vodafone Park'ta o akşamki maçta ben de hani hatırlıyorum, gerçekten muazzam bir futbol oynamıştı o da ve kupayı bize getirmişti. Ve gelecek hedef iki bin yirmi iki Dünya Kupası. Bakalım o kupada gelecek mi? Tabii çok önemli mesajlar veriyor kesinlikle kendisi. Tekrar diyorum, hayalinizden sakın sakın vazgeçmeyin diyor. Kısaca belirtmek gerekirse. E, hayallerinizin peşinden gerçekten koşun. Olabildiğinizce çalışın. Olabildiğinizce kendinizi vazgeçirmemeye çalışın. Çünkü etrafınız kesinlikle sizden vazgeçmenizi, bir yerden sonra pes etmenizi bekleyecektir veya isteyecektir. Ancak hiç kimseye kulak asmayın. Sadece alabiliyorsanız çevrenizden destek alın. Yoksa kendi başınıza bir şekilde çalışıp önünüze bakın ve başarmayı deneyin. Kesinlikle başaracaksınızdır diyelim. Ve e, aslında günü bitirmeden önce bir video izletmek istiyoruz size. E, bugünlük bizden bu kadar diyelim. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. TASC T V'de kalın ve Jahovic'in güzel videosu sizlerle.
Nasılsın?
Yine.
Haydi oynayalım biraz biz. Gel. Vur pasa, pas. Al.
Ba.
Aferin ya. Sen vur. Bir tane şimdi vur.
Şu.
Hazır mısın?
Hazır.
Nerede vuracağım?
Bu da.
Burada mı? Al. Al.
Gol.
<laughs>
Gol.
Aa! <laughs> Gol attı. Forma kazandı sen. <laughs> Aferin sana.
Bu geçti bak.
<laughs> Bak orada. Orada bak. Bak bakayım. Hadi.
Güzel mi bu?
Güzel.
Seviyor mu?
Evet.
Vereceğim senin.
Hı hı.
Haydi vereceğim sonra orada, tamam mı? Şimdi bu yap.
Tamam.
Hadi yan yan dur bakayım öyle.
Bak.
Dur bakayım.
Aynen.
Hadi beraber.
Aferin sana.
Hadi gel beraber. Gel.
Anne.
Anne orada.